ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم بعد. Hamd, alemlerin Rabbi Yüce Allah'adır şüphesiz. Ondan yardım diler ve ondan mağfiret dileniriz. Nefislerimizin şerrinden, amellerimizin kötülüğünden Yüce Allah'a sığınırız. Allah kimi hidayet ettiyse onu saptıracak yoktur ve kimi saptırdıysa da ona hidayet edecek yoktur. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şehadet ederiz ki Allah'tan başka ilah yoktur ve O tektir, ortağı yoktur. Yine şehadet ederiz ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Bundan sonra Allah Azze ve Celle sizden kat kat razı olsun. Allah Azze ve Celle dini İslam üzere ayaklarınızı sabit kılsın. Allah Azze ve Celle sizleri ve ailelerinizi mübarek kılsın, rızkınızı genişletsin, borçlu olanlarımızın borçlarımızı ödememizde yardımcımız olsun. Sevgili abiler ve kardeşlerim, bu haftaki sohbetimiz yine ahiret hayatıyla ilgili. İnşallah iki tane mesele var. Üç mesele daha doğrusu. Bu üç mesele inşallah Teala bu üç meselenin üzerinde duracağız bu hafta. Şimdi biliyorsunuz birkaç grubu zikretmiştim. Bu 12. grup gizli dinleme yapanlar ve casusluk yapanlar. Bilirsiniz bizde dedikoducu karılar vardır. <laughs> O karılar da iki grup ayrılır. Birincisi erkek olanlar, <laughs> onlara da karı diyoruz bu grupla ilgili. İkincisi de yine bildiğimiz kadın olanlar. Bunlar ne yaparlar? Bunların durumu çok vahim normalde. Bu kulakçılar, kulak atanlar, kulak dinleyenler yani. Mesela adam hanımıyla kendi odasında, kendi yerine çekilmiş, hanımıyla sohbet ediyor. Ki orada zaten o konuştuklarına yalnız onların Allah Azze ve Celle şahittir. Yani erkekle kadın konuştuğu zaman bir üçüncüsü Yani insanlar açısından yoktur, değil mi? Burası adamın haremidir yani. Oraya kimse engel olamaz, kimse mani olamaz. Ama bazı üçüncüler vardır. <laughs> Ya işte gelinin kaynanasıdır, işte adamın annesi veyahut adamın kız kardeşi veyahut hiç kimse. Kulağını böyle kapıya yaslar. Ne konuşuyorlar? Ya belki çok başka bir durumdalar, belki konuşmuyorlar. Belki şey halvet halindeler. Subhanallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kapısı yoktu. Yani böyle kapıya girip aç şey yoktu. Perdeyle şeydi. Ve bazı sahabeler böyle çat kapı içeri giriyorlardı. Perdeyi aralı böyle içeri giriyorlardı. Allah Azze ve Celle bunun için ayet indirdi. Ki Resulullah'tan izin almadan içeriye girmeyin diye. Şimdi bu sadece Allah Resulü için geçerli değil. Bizim için de geçerlidir. Biri kapıya geldiği zaman seslenirsin. Hey falan, hey filan, müsait misin, içeri geleceğim. Ses gelmedi. Bazı fıkhi meselede 4 rekat namaz kadar dakikalar, işte 10 dakika vesaire beklersin. Belki adam namaz kılıyor. Belki adamın şeyine yapıyorsun, yani adamın namazını bozacaksın. Beklersin. Yine kapıyı çaldın, yine kimse ses vermedi. Üçüncü defa git artık, yapacak bir şey yok. Belli ki kimse yok. Ama sen yine çaldın, ses gelmedi, içeri girdin. Belki adamı hanımıyla kötü bir halde göreceksin. Subhanallah, günah gireceksin. Onun için Allah Azze ve Celle bu Kur'an'ı indirdiği zaman, bu dini bize, İslam'ı seçtiği zaman bütün hayatımıza tesir etti her yönüyle. İşte ahlak budur. Ama bakıyorsun kadındır vesairedir, erkek de olabilir, fark etmez. Kulağını kapıya atıyor, dinliyor ne var içeride, ne yok içeride. İşte bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne haber verdi? Onların kulaklarına hesap gününde, o korkunç günde kızgın kurşun dökülecek. Onların kulaklarına. Bunların en kötüleri kimlerdir? O söze misafir seni dinler. Veya iki kardeş bir yerde oturmuşsunuz. Ve biri sizin aranıza gireceği zaman ne yapması lazım? Sizden izin alması lazım. Yani belki aranızda özel bir mesele vardır. Onun onu bölme hakkı yoktur. Bu fıkhi meselelerdir. Sizden izin alması lazım. Hacı abi, girebilir miyim? Bugün baktığın zaman subhanallah iki kardeş konuşuyordu. Ben de kapıyı açtım, dükkanın kapısını. Dedim ki izin var mı, girebilir miyim? Gülmeye başladılar. Gel diyorlar. Yani zannediyorlar ki ben şaka <laughs> şaka ediyorum. Ama neden? Bilgileri yok. Bu konuda cahiller.
Yani iyice dini İslam'ı öğrenmek lazım. Bu adaptır, edeptir. İzin alırsın, derler ki buyur kardeşim, aramızda bir mesele yok. Özel bir şeyimiz yok, buyur gel dersin. Bak İslam ne kadar ince ve hassas, değil mi? Geçen derste de biliyorsunuz Ömer radıyallahu anh'ın kapısı nasıldı? Böyle perde gibi tık içeri girip geçiyordu, değil mi? Peki bu grupta kardeşler ne dedik? Gizli dinleme yapanlar ve casusluk yapanlar. Mesela ne dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem münafık hakkında? O iki tarafa da gider, hem o tarafla iyi olur hem diğer tarafla iyi olur. İşte bunlar için Allah subhanahu teala cehennemin en alt tabakasında bunlar için yer ayarlamış. Daha doğrusu tabiri caizse yani hazırlamış. Bütün cehennemin pislikleri nereye akar? O 7. tabakaya. Yani en alt tabakaya, münafıkların olduğu yere. Ki Allah Azze ve Celle hainleri sevmez. Allah Azze ve Celle casusluk yapanları sevmez. Bu ister karı koca arasında olmuş hanım kocasına karşı, isterse koca hanımına, isterse çocuk babasına veya annesine veya anne çocuğuna veya diğeri veya tersi. Onun için bu tür durumlarda gerçekten dikkatli olmamız lazımdır. Mesele günah meselesidir kardeşler. Yani İslamiyet ne yasakladı? Açık yerde günaha girmeyi, açık günahlar işlemeyi yasakladı. Bilakis Ebu Bekir ve Osman ve Ömer zamanında hiç evlerinde günah işledikleri için bu yüzden asla insanlar ceza almadılar. Yani ümmetin gizli ya işlediği günahlar bizim şahit olmadığımız günahlardan o adamı o günah için şey yapamayız, suçlu göremeyiz. Tamam mı inşallah? Yani böyle paranoya gibi Hacı abi evinde içiyormuş. Filan kardeş böyle tarzından ötürü zinayla suçlanıyor. Bunlar kesinlikle iftiradan da öte bir şey değildir. Yani eğer ki adam evinde bir günah işlemiş, o Allah ile arasında olan bir günahtır. Allah subhanahu teala dilerse o günahı affeder, dilerse o günah için ne yapar? Azap eder. Ama onun için insan yani kendi günahlarını bilir ve Allah ile arasındadır. Allah'tan zaten birazdan değineceğim inşallah. Allah'tan o günahlar için af ve afiyet dilemelidir.
İkincisi kardeşler, o gün muttakilerin ve salihlerin durumu. İnşallah biz onlardan oluruz. Muttakiler ve salihler. Kıyamet gününde güven altında olacak olan kişi kimlerdir? Bunlar Allah Azze ve Celle şöyle diyor. Şüphesiz kendileri için tarafımızdan en güzel mükafat hazırlanmış olanlar var ya. Nedir mükafat? Cennet. Cennet, subhanallah. Allah Azze ve Celle hiç tatmadığınız nimetleri, duyguları orada size tattıracak. Ne istiyorsan cennette onu bulacaksın. Subhanallah. Adamın teki diyor ki yalnız bu dünya gibi olsun, ondan daha güzel olacak. İstediğin dünyanın 10 katı daha güzel bir dünya olacak senin için. Allah Azze ve Celle ne hazırladı senin için? Sonu olmayan rızıklar, yeşil elbiseler, altından tahtlar, kralların süremediği hayatları sürecek Müslümanlar o ahiret gününde. Sonra diyor ki işte bunlar cehennemden uzaklaştırılmışlardır. Cehennemden uzak olacaklar. Onlar cehennemin hışıltısını bile duymazlar. Şimdi burada duralım. Biliyorsunuz bazı hadislerde ne oluyor? Yani mümin böyle büyük koltuklara, kralların tahtlarına yaslandığı zaman Allah Azze ve Celle cennetten bir bölümü cehenneme açacak, böyle pencere gibi. Aşağıların aşağısına bakacak iman etmiş olanlar ve orada bize dünyada zulüm etmiş olanları, genel olarak Müslümanlara, İslam için diyorum, genel olarak ne varsa Allah'a, yalnız bir olan Allah'a ibadet ettikleri için, ister öldürülmüş olanlar, eziyet görmüş olanlar, onlar tarafından aşağılanmış olanlar, Allah Azze ve Celle öyle aşağılık bir şekilde cehennem ehlini müminlerine, muttakilere gösterecek. Onlar koltuklarına yaslanmış bir şekilde böyle kahkaha, kötüler kahkaha atar ya, gülerler. Öyle gülmeye başlayacaklar. Fakat subhanallah Allah Azze ve Celle o gülüşü başka bir gülüşe dönüştürecek. Neden? Çünkü biz müminler kötülerden değiliz. Ve cehennemde olanlara müminler gülecekler. Canların, yani bu hışıltısını bile duymazlar demek ne demek? Cehennem için azap görmeyecekler onlar. Cehennem azabı görmeyecekler. Diyor ki canlarının istediği nimetler içinde ebedi olarak kalırlar. Bazıları vardır, dedik ya geçen derste, bu dünyada tok olanlar ahirette aç kalacaklar. Bu dünyada tok olanlar ahirette aç kalacaklar. İşte Allah Azze ve Celle o insanlar için, daha doğrusu müttaki kullar için çok güzel şeyler hazırlamış. İstediği her nimet olacak. En büyük korku bile onları tasalandırmaz ve melekler onları işte bu size vaat edilen mutlu gününüzdür diyerek karşılarlar. Ne dedik hatırlarsınız birkaç yıl önceki sohbetimizde? Allah Azze ve Celle ölümü bir koyun gibi sırat köprüsünün üzerine getirecek ve cehennem ehlinin ve cennet ehlinin önünde ölümü öldürecek Allah Azze ve Celle.
Yani yok edecek ölümü. İşte o gün müminler çok mutlu olacak, cennet ehli, cehennem ehli fazlasıyla kahrolacaktır. Biz dehşetli, çetin bir günde Rabbimizden korkarız diyenlerdir. Günah işleyecekleri zaman Allah Azze ve Celle hatırlayanlar.